Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün abi G T A San Andreas oynuyoruz. Oo abi ben bende bir sıkıntı var bak. Dur lan, ben yanlış yaptım galiba bir şey, hemen bakalım. Görüntü, klavye, mouse. Yok. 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 Kontrol ayarları. Kontrol değil, değil. Evet, kontrol. Heh, oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hmm, C J ile birlikte. Ne haber lan amına koyduklarım. Bir şey bak, bir şey bak. Hiç bırak. Koş aman. Lan nereye gidiyorsun amına koydum çocuk. La ezerim lan seni. Aa, özemedim. Piçin ol. Yakala polis. Ya sen ne geri zekalı polissin ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Halil İbrahim C J. Abi niye aklıma Halil İbrahim şarkısı geliyor ama? Koş lan koş. Amına koydum C J koş. Vur amına. Agalar bu arada bir görüntü nedense kötü. <laughs> Görüntüyü de ayarlayalım. Görüntü ayarları gelişmiş. Böyle yapalım. Yeri. Ha şimdi daha iyi. Vallahi yarrak gibi yine ama idare eder baba. Ya çekil lan. Abi şimdi bir araba alıyoruz ve direkt ne yapıyoruz biliyor musun? Tamam, S O M'yi koyduk. Amına koydum seni. Siktir git amına koyayım seni. Kızını da aldım kaçtım. Şimdi abi ne yapıyoruz? Hilelere bakıyoruz. Hilelere bakalım ilk önce. Dur. Amına kodumun Simon'a gitmeden önce. Ben nereye geldim? Ananı avrat. Şimdiki.
At least it was before I fucked everything up.
Lan kes amına koyacağım şimdi. Kadınlar sizde konuşur. Ek K N Q V. Ek K N Q V. Ayar.
Amına. Bek. K Q N V. Hayır. Bek. Q N. Uzun Y M W. Uzun Y M W. Uzun Y M W. Heh. Amına koydum seni senin ha. Hiç. Sikerim lan benim mahallemde hayırdır lan. Hayırdır lan. Hayırdır. Ya C J senin kolunu sikeyim affedersin ama. Ey homie ne yapıyorsun? Oğlum lan sen nasıl benim mahallemde? He? Nasıl oğlum torbası atarsınız lan benim mahallede? Orospular. Kaçma. Amına. Amına kodumun çocuğu sen. Ne haber lan yavşaklar. Şimdi abi gidiyoruz. Ay ananı avradını. Abi git artık.
Anam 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 garip anam, sen yoksun yanımda, kime dert yanam, dünya yalan. Anam anam garip anam anam, sen yoksun yanımda, kime dert yanam, diller.
Ya ben ne yaptım abi? Sweet and Candle ya sikeceğim Sweet and Candle'ı ya. Bu ne?
Ağla kızıl otu biter, içinde keklik öter. Eşkıya.
Siktir git amına. Ay ana. Patla ama. Orospu çocuklar siz. Ananı siktiklerim. Hayırdır amına. Hayır koydum çocuğu sen. Aa vallahi tam magandayım abi. Orospu çocuğu.
Ya hadi anana. Ya siktir git polis amına. Siktir siktir siktir. Amına koydum. Ya sikeceğim ananızı bir gidin la. <laughs> Amına koduklarım vuramıyorum. İyisin oğlum, hadi gidelim. Ya sikecekler böyle. Grove Street'e giriş yok oğlum. Ha ben niye gidemiyorum? Oh çarpılıyorum ben. Yoruldum galiba. Yorulduk. Abi ben niye ses çıkmıyor? Niye lan?
I got with them motherfuckers though.
Ha.
Showed them niggas who's gangster. Ryder, nigga.
Aga yok konuşmuyor ananı avradı. Senin ananı avradını sikeyim C J, tipe baksana. Amına. Biz devam etmek için C J'nin evine gir diyor. Sikerim C J lan. Sikerim C J evlat. Benim mahalleme nasıl girersin gel. Oğlum nasıl ölmez? Amına kodum karısı. Senin bu saatte ne işin var lan burada? Sen ne konuşuyorsun? Hop. Siz nereye gidiyorsunuz beyler? Uzun Y M W. Uzun Y M W. Uzun M W. Ananı sikeyim. Adamlar geldi. Oğlum sikerim ananızı lan. Amını sikeyim. Geç geç sikecekler beni ama. Johnson'ın evi. Tamam hadi hadi. Öleceğiz amına koyayım şimdi. altı saate denktir diyor. Tamam hadi gidelim. Gayet tamam. Bir gün yok. Evet. Tamam. Neyse lan bu kadar yeter. Sikerim böyle işi amına. Böyle oyun mu olur ha? Tamam amına. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay. Kapa lan amına koydum. Lan amına koydum karısı senin yavaş ya.